Bu hafta sizi yine Doğu Anadolu'da gezdirmeye devam ediyoruz. İlk durağımız da Ardahan yakınlarındaki Kura Vadisi. Zor mu yaşam peki burada?
Şükür. Sakin.
Ha?
Çok zor tabii, görüyorsunuz da işte.
Nedir zorlukları?
Kış işte görüyorsun işte.
Evet.
Alaf yok, çamur, para yok.
Hayvancılık mı sizin buradaki? Evet.
Burada hayvancılık.
Ne var? Küçük baş mı büyük baş?
Ben ortalama her evde ortalama on beş yirmiye yakın hayvan var. Evet. altı ay kışta kalıyoruz.
Doğrudur.
Öyle.
Kolay gelsin. Ne diyelim?
Evet, sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol.
Teşekkür.
Evet, kaydık. Sol tarafta kara saplandık. Bu durumda da yapacağımız araç, birinci araç da oradan yukarı gelemiyor. Kendi başımızın çaresine bakmak zorundayız. Bu durumda da yukarıdaki ağaçtan destek alıp biraz yerinden kaldırıp da kardan kurtarabilirsek devam edeceğiz.
Bakalım. Kura Vadisi çok güzel bir vadi. Kış mevsiminin güzelliğini de burada görebiliyoruz. Bahardaki ki güzelliği düşünemiyorum şu anda. Mükemmel bir yer. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Bu gördüklerimizi de sizlerle paylaşacağız.
Seni buradan geçiremez miyiz biz yandan? Yardım edelim biz de, itelim arabayı.
Şu anda Ardahan'la Göle arasında Kura Vadisi'ndeyiz. Kura Vadisi'ne hayat veren hemen yanı başımızda geçen çay Kura Çayı. Bu Kura Çayı Allahu Ekber Dağları'ndan doğuyor. Allahu Ekber Dağları'nda doğduktan sonra Göle'yi boydan boya geçip bu vadiye geliyor. Vadi sonrası Ardahan'a devam eden nehir bütün çevresine aynı zamanda hayat veriyor. Nehrin çevresinde birçok yerleşim yerleri var. E, nehrin Türkiye'deki uzunluğu e, yüz seksen dokuz kilometre. Bu yüz seksen dokuz kilometre yolu kat ettikten sonra nehir Gürcistan'a geçiyor. Gürcistan topraklarından sonra Azerbaycan'a geçiyor. Azerbaycan Hazar Denizi'ne dökülüyor Azerbaycan'da.
Vadinin ortalarına geldik artık. Buradan sonrasında yani bu tarafta da işimiz zor. Dön, geldiğimiz yerde de işimiz zor. Daha öğle saatlerindeyiz neyse ki on iki otuz. Artık e, bugüne kadar hiçbir yerde kalmadık kalmadık diyorduk. Bir yıl oldu programa başlayalı. Bakalım bugün ne olacak? Akşam biraz zor gelecek ama e, kısmet.
Aydın, benim burnumdan bağlasın şimdi. Burnumdan. Benim yaptığımı yapacak. Arkasını buraya verecek, aynı yerden döndürmeye çalışacağız. Ama onun sadece onun vincine kalmış olacağız. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hadi beraber gazla.
Yani arabaları çevirdik, çevirdik ama oradaki yokuş daha bizi kara kara düşündürüyor. Bakalım kısmet. İbrahim İbrahim Aydın.
Evet, İbrahim Aydın dinlemede.
Hocam epey bir zaman kaybettik. Ee, alternatifimiz nedir bundan sonrası için programımızı yetiştirebilecek miyiz?
Ee, şu an iki alternatifimiz var. Bir tanesi e, bugünkü programın devamını e, yapabilmek biraz zor gözüküyor. Ardahan'da konaklayıp yarın programımızın devamını yapmak Ee, veya programımızın bir kısmından vazgeçerek Aktaş Gölü'ne gitmeyebiliriz. Sadece yolumuz üzeri Şeytan e, Kalesi ve Çıldır Gölü yapıp Kars'a geçebiliriz.
Bir gece daha burada kaldığımız takdirde daha sonraki programımızda ne gibi aksama olacak diğer günler için?
Daha sonraki programımızda fazla bir aksamımız olmayacaktır. Son günde telafi edebiliriz diye düşünüyorum.
Ee, o zaman benim görüşüm burada konaklayıp yarın eksik kalan kısımları tamamlayarak devam etmek.
Tamam, o zaman Ardahan'da konaklayıp tekrar bir programı gözden geçirelim. Ondan sonra yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Tamam.
Anlaşıldı. Tamam. Durunca bir daha konsültasyon yapalım olayı.
Anlaşıldı, tamam.
Yolda bir kaza gördük. Yardım edebilecek miyiz onu soracağız şu anda. Yoldan çıkmış bir minibüs var. Minibüs kaymış orada. Yoldan çıkmış. Yardım edelim istedik. Ama e, jandarmalar, jandarma trafiğin girip rapor tutacağını, o nedenle e, sürenin uzayacağını söylediler. Biz de yolumuza devam ediyoruz. Geçmiş olsun diyoruz ve bu tür yollarda e, şu anda bizim de gittiğimiz yol son derece kaymaya müsait. Hızımızı hava ve yol şartlarına göre ayarlamamız e, çok önem arz ediyor. Hepimize buradan bu konuda da bu uyarıda bulunmuş olalım. Nasıl becce şu andaki yol durumumuz?
Ee, altı buz, üstünde iki üç parmak kar var.
Evet.
Ee, son derece kaygan.
Evet.
Ee,
Herhangi bir çalışma yapılmamış.
hiç ellenmemiş.
Şeytan Kalesi'ne doğru yolumuza devam ediyoruz. Araçları orada bıraktık. Burada bir çığ vardı. Oradan geçemeyeceğimizi düşündük ve tehlike olabilir diye. Biraz da yürüyüşle kar yağışı altında Şeytan Kalesi'ne doğru yolumuza devam ediyoruz.
Zor Yollar programımızın bu bölümünde Şeytan Kalesi'ndeyiz. Şeytan Kalesi Ardahan'ın Çıldır ilçesi yakınlarında bir kale, sarp bir kayaya inşa edilmiş. Üç tarafı sarp kaya, ancak tek taraftan kaleye girebiliyorsunuz. Kalenin hangi tarihte yapıldığı belli değil. Karakteristik özelliklerine baktığımız zaman Urartu döneminden kalan bir kale olduğu söylenmekte. Ee, Şeytan Kalesi Urartulardan sonra birçok uygarlık tarafından da kullanılmış. Persler tarafından, Makedonyalılar, Romalılar, Osmanlılar tarafından da kullanılmış. Her gelen uygarlık kendi ihtiyaçlarına göre kalede inşaatlar yapmışlar. Eğer ki bu kaleyi görmeye gelirseniz, yolunuz Ardahan taraflarına düşerse Çıldır'dan Ardahan'a doğru giderken birinci kilometrede hemen sağınızda Yıldırımtepe Köyü'nü göreceksiniz. Yıldırımtepe Köyü'nün bir buçuk kilometre hemen yanı başında duruyor kale. Ancak yol bozuk bir yol. Normal araçlarla gelmek çok zor. Onun için yapabileceğiniz aracınızı Yıldırımtepe Köyü yakınlarında bırakarak yaklaşık iki kilometrelik bir yolu yürüyerek bu görkemli kaleyi çok güzel fotoğraflayabilirsiniz.
Kalenin bir de e, mitolojik bir öyküsü var. E, öykü şöyle ki, yörede hüküm süren kralın çok güzel bir kızı varmış. Kız gelinlik çağına gelmiş. Güzeller güzeli kız amansız bir hastalığa düşmüş. Hastalık sonucu kızı ölmüş. Kral bu işe çok üzülmüş. Ya bu kale gibi bu yörede üç tane daha kale olduğu söylenmekte ve askerlerine bu üç kalede mezar kazmalarını söylemiş. Üç kalede ayrı ayrı kızı için mezar kazılmış ve kral kızının bütün çeyizini bu üç kaleden birine gömmek için askerlerine vermiş. Gece yola çıkan askerler bu üç kaleden birine kızı ve bütün çeyizi gömmüşler. Askerler döndükten sonra kral sormuş askerlerine, sizi gören oldu mu demiş. Hayır demiş, kimse bizi görmedi. Biz cenazeyi hangi kaleye gömdüğümüzü anca biz biliyoruz, kimseler bilmiyor diyor. Ondan sonra kral kimse bilmesin diye o grupta görev alan bütün askerleri öldürmüş. Böyle de trajik bir hikayesi var Şeytan Kalesi'nin.
Evet, Şeytan Kalesi'ne gittik, gördük. Ee, oldukça güzel. Bu dönemde bile hala görkemini koruyor. O dönemde de, yaşadığı dönemlerde herhalde oldukça önemli bir kaleydi. Biz de kendimize ödül olarak e, bir çay molası verdik. Öyle karda ve e, bu havada çok keyifli oluyor. Aktaş Gölü'ne doğru yolumuza devam ediyoruz. Biraz önce Şeytan Kalesi'ni e, gezdik. Yol e, kar yağışı yoğun bir şekilde devam ettiği için kar kaplı. Biraz önce bir karayolları aracın kar temizlemeye devam ediyor. Biz de e, Zor Yollar ekibi olarak ülkemizin e, değişik mekanlarında gezmeye, değişik şartlarda gezmeye devam ediyoruz. Aktaş Gölü'ne doğru yolumuza devam ediyoruz.
Ardahan il sınırları içerisindeki gezimize devam ediyoruz. Şu anda bulunduğumuz mevki Aktaş Gölü. Aktaş Gölü Iğdır'a yaklaşık yirmi kilometre mesafede, büyüklüğü yirmi yedi kilometre kare. Bu gölün ilginç de bir özelliği var. Gölün yarısı Gürcistan sınırları içerisinde, yarısı Türkiye sınırları içerisinde.
Gölün içinde irili ufaklı on iki tane seyrek bitkili ada mevcut. Bu adaların da bir özelliği var. Burada kuşların e, e, kuluçka yaptığı yerler bunlar. Önemli iki tane misafiri var bu adaların. Bir tanesi ak pelikan, bir tanesi tepeli pelikan. Bu ak ve tepeli pelikanın bir arada üreme yaptıkları tek bölgedir Aktaş Gölü. Onun için buraya gelmek isterseniz Ardahan'ın Çıldır içerisinde yirmi kilometre bir yolunuz var. yirmi kilometre sonunda bu güzel gölü yakından görebilirsiniz.
Zor Yollar Doğu Anadolu'da gezmeye devam edecek. Ama burada bir mola veriyoruz. Haftaya yine Doğu Anadolu'da buluşmak dileğiyle efendim. Hoşçakalın.